Yapılan değil. Bu özellikle tartışılmış, yani yazımı konusunda tartışma yapılmış ve yukra'u bis-sini, sin ile okunur diye şey edilmiş birisi.
Oraya not düşmüş.
Evet.
Ya benim demek istediğim korunma sistemi yapılıyor.
Neyse, ben daha başka bir konu, yani burada takdiri ilahi şey etmek göstererek konuşmayı bitirelim ve burada abimiz bekliyor. Hem
Aslında
yani bu e, te, bu sistemin e, bulunuş tarihi de çok ilginç. Bu bin dört yüz altı yılında, Hicri bin dört yüz altı ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Hicri karşılığı bin, yok, Hicri karşılığı bin dört yüz altı mıydı? Yok, bin dört yüz altı değildi. bin dört yüz altı yok, kameri karşılığı değil.
Kameri karşılığı.
Ee, şey, e, Kur'an'ın vahyiyle, vahiy tarihiyle, yani şey tarihi, bu bin dokuz yüz yetmiş dört arasındaki yıl, kameri olarak bin dört yüz altı yıl vahyinden e, keşif tarihine kadar.
Bulunuş tarihi olsun. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar geçen.
Ve bir bakıyoruz ki bin dokuz yüz yetmiş dört on dokuz ile yetmiş dördün yan yana konması şey oluyor. on dokuz ve yetmiş dört. bin dört yüz altı da on dokuz çarpı yetmiş dört oluyor. Yani on dokuz ile yetmiş dört rakamını yan yana koyunca bin dokuz yüz yetmiş dört elde ediyoruz. Ve her ikisini birbirine çarpınca bin dört yüz altı tarihini elde ediyoruz. Ve her ikisinin de mucizenin keşfi tarihiyle ilişkisi var. Ve yetmiş dört, on dokuzun geçtiği tek sure. Aleyha tis'ate aşer yetmiş dördüncü surede geçiyor ve ismi de Müddessir, gizlenen demektir. İsmi gizlenen adlı bir surede gizlenen bir mucize on dokuz sistemi bin dokuz yüz yetmiş dört sure numarasıyla on dokuzun çarpımı yılında, miladi yılında keşfedildi. İnsanlara en çok kullandığı takvim ve bu bin dört yüz altı kameri yıl sonra oluyor Kur'an'ın nüzulünden. Büyük ihtimalle bu surenin bizatihi nüzulünden, eğer ilk yılda nazil olmuşsa. Şimdi çok ilginci bir de Ya eyyuhel müddessir kum fenzir. Ey gizlenen, kalk ve uyar. Burada gizlenenin Muhammed Peygamber olduğu anlaşılıyor bazı e, insanlar tarafından. Ben bunu, bu mucizenin ortaya çıkışından sonra bunun gizlenen mucize olduğuna inanıyorum. Çünkü Allah yeri ve göğü de muhatap ediyor.
Huvellezî etkane kulle şeyin. O her şeyi konuşturandır. Allah yere ve göklere isteyerek veya istemeyerek Müslüman olunuz, teslim olunuz dedi. Onlar isteyerek. Allah her şeyi konuşturur. Allah her şeyi muhatap eder. O yaratandır. Ben konuşamam bununla ama Allah konuşur kendi lisanıyla. Allah bu sisteme diyor ki ey sistem, ey gizlenen sistem, kalk çık ortaya, ya eyyühel müddessir kum fenzir ve insanları uyar. Ve bunlar, burada bir ihtilaf var. İhtilaf dediğim yazım e, ihtilafı ya bir elifle veya da iki ile yazılabiliyor. Bu konuyu araştırabilirsin. Eğer birisi olursa ebced değeri bin dokuz yüz yetmiş üç ediyor. Eğer bir elif fazlasıyla şey ediliyorsa e, yani bir elif ya eyyühe, o zaman bin dokuz yüz yetmiş dört ediyor. bin dokuz yüz yetmiş dört. Her ikisi de anlamlı, çok ilginç. Ee, yani bir tanesi yani bin dokuz yüz yetmiş üçte çok yakın, yani bin dokuz yüz yetmiş üç yıl sonra denebilir, tam bin dokuz yüz yetmiş dördün başında. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört bir, e, efendim buyur.
Özür dilerim. Bitirdiniz mi sözünüzü?
Bitiriyorum. bin dokuz yüz yetmiş dört bunun ebced değerinin bin dokuz yüz yetmiş dört veyahut da bin dokuz yüz yetmiş dörde bir yakın olması bence çok ilginç.
Lütfen. Ondan sonra bir satır rica edeyim.
Bütün bunlarla birlikte şey edildiği zaman, takdir edildiği zaman, hele bir de keşfeden kişinin ismine baktım ben, o, o kişi fark etmeden bile ben dedim ki bu sistem, ben bunu ilk işittiğim zaman şöyle bir durum vardı. Allah beni hazırladı bir şekilde. Yani bunu Allah e, yani kendime kredi olarak değil, takdiri ilahi olarak şey diyorum. Ben e, bu sistemi işitme, bin dokuz yüz seksen yılında işittim. Ee, İslam Konferansı, Gençlik Konferansı vardı Çanakkale'de bin dokuz yüz seksen yılında kırk iki ülkeden Spor Bakanlığı ve Rabıtatul Alemil İslami beraber onu organize etmişlerdi. İki haftalık bir kamptı. Çeşitli ülkelerden gençler ve bir de bazı böyle alimler falan gelmişti. Yusuf el-Kardavi falan başta olmak üzere. Güney Afrika'dan Ahmet Didat vardı. O bu konuyu gündeme ilk kez getirdi. İlk kez ondan işittim. E, fakat ondan işitirken müthiş şekilde ilgimi çekti. İki yönden: bir, bu Kur'an'ın Allah kelamı olduğu konusunda çok büyük bir delil getiriyordu. Ama ondan daha da ilginci bu benim rakamımdı. İki sene boyunca ben on dokuz olarak arkadaşlar tarafından çağrılıyordum. Bana on dokuz diye takılıyorlardı, on dokuz diye. <laughs> Edip on dokuz. Niye? Ben o zaman Akıncılar Teşkilatı içindeydim ve kendimin bir grubunu oluşturdum. O zaman lise öğrencilerini eğitip üniversiteye yerleştirmek, akıncı olarak yetiştirmek için. O zaman Fatih Camisi'nin etrafında Vakıflar Yurdu var.
O vakıflar yurdunun bir odasını onlara ayırdım. Onu kütüphane haline getirdim. elli altmış tane lise, ortaokul öğrencilerini orada kendi o zamanki anladığım dini şekilde eğitmeye ve onlar bildiri basıyorlar, dağıtıyorlardı duvarlara. Fatih on dokuz yazıyorlardı. F T on dokuz. Ee, geziler, şey, seyahatler falan. Hatta bu polis zabıtlarına geçti. Hürriyet gazetesinde yayınlandı o zaman. Yani bin dokuz yüz seksen öncesi benim hiç alakam yok. Ama dedim bir gruba bir isim takayım. Nasıl bir isim? Rakam olsun. Allah Allah, hiç rakam olan bir bir grup ismini de işitmemiştim o zaman. Birdenbire aklıma bir rakam verdi. Nasıl bir rakam? Dedim on dokuz güzel bir sayıya benziyor. Ve böylece Allah benim ilgimi şey etti o dinlerken. Ha dedim, dinledim bu adamı. Dedim ki bu kitabını ver, okuyayım. Ben gidip araştıracağım dedim. İnceleyeceğim. Eğer dediğim sayılar gerçekten doğruysa o zaman ben bunu çevireyim.
O zaman kaç yaşındaydın? on dokuz yaşındaydın.
Yok. yirmi üç yaşında falan. O denk gelmedi yani.
E, e, elli, elli bir doğumlu değil misin?
Olmasın. elli yedi. bin dokuz yüz elli yedi.
elli yedi mi? Pardon.
Büyük yazdım.
Pardon.
Ama bin dokuz yüz elli yedi de belki diyebilirsin ki on dokuzun katı ayrı bir olay.
Ya ben kendi doğum tarihimle çok ilgilendim ama bulamadım.
Ama neyse. <laughs> Şimdi şey ettim. Ondan sonra bir hafta boyunca dışarıda gezdim. Yani e, konferans bittikten sonra bir gece on iki Eylül gecesiydi. Bu on iki Eylül'den bir hafta önce bitti. Bir hafta boyunca bu geride kalan bazı şeyler vardı, davetliler vardı. Onlarla birlikteydim ben. Yanımda koca böyle upuzun bir Mısırlı vardı. Bir de İngiltere'den gelen bir Müslüman vardı. O da koca bir tesbih asılı olarak dolaşıyordu. O Mısırlı da çok heybetli birisi. Fistanla ve büyük bir sakalla. Bununla birlikte Fatih'te böyle gece yarısı dolaşırken polis tarafından yakalandım. Edip seni yerde ararken, gökte ararken yerde bulduk dedi. O giriş o giriş. E, fakat yani eğer gerçekten hapishaneye girmeseydim bile, ha, hapishaneye girmeseydim ben bunu çevirmeye, araştırmaya hiçbir imkanım olmadı. Hapishanede o imkanım oldu. Beni akıncıların arasına koydular, iki koğuş dolusu. Büyük bir kısmı Kur'an okumasını biliyordu. Hatta bir ara Edebiyat Fakültesinde yirmi otuz tane talebe vardı. Çoğu da okumasını biliyordu. Onları gruplara ayırdım. Yani üç kişilik, dört kişilik gruplar. Onlara harfleri verdim. Ben Kur'an'daki kelimelerin sayısını bu sözlükle, bu indeksle, sözlük diyorum, bir indeksle kontrol edebiliyordum. Surelerin sayısı belli. Besmele'deki harfleri sayabiliyordum. Süleyman Ateş gibi <laughs> hayaletler görmüyordum. Ee, harfleri saydırdım. Bazı farklılıklar olursa tekrar saydırıyordum. Yani ondan sonra yani birkaç grup sayımlarını kontrol edip o konuda kanaat verince çevirmeye karar verdim. O konuda kendi bazı da e, ufak tefek araştırmalarım oldu. Birlikte yayınlandı.
Ve o dönemden sonra, yıllar sonra Reşat'la haberleşmem söz konusu oldu. Ben onunla haberleşirken dedim sen yani bu bir tesadüf değil. Yani zamanı belli ve Allah'ın bu kompüter çağını insana nasip ettiği bir şey, bir mucize. Yani bize yeni bir ayet ortaya çıkıyor. Ve bütün Kur'an'ı ilgilendiriyor. yüz on dört sure, yani surelerin sayısı bile bu sistem üzerine kurulu. Ve yüz on dört de aynı zamanda benim iddiam kainattaki elementlerin sayısı, dengeli elementlerin sayısı yüz on dört. Bunu ta bin dokuz yüz seksen dokuzda bir hutbede söyledim Mescid Tucson'da. O zaman e, karıştırıyorum yani tekrar geleceğim o konuya. Ben e, Kur'an'daki sureleri, şey Kur'an'daki surelerin sayısı yüz on dört dedim. Her bir sure Allah-u Alem bir elementi temsil eder. Elementlerin sayısı yüz on dört maksimum olmalı dedim. O zaman bir iki tane kimya profesörü vardı mescitte. Ee, Sabahi, Mahmud Sabahi ve Merik Sabahi İranlı. Mahmud Sabahi ayağa kalktı dedi, sen bunu nereden biliyorsun dedi, sen kimyacı değilsin. Dedi, hem de üstelik de yepyeni bir makale var bu konuda. Dedi, önümüzdeki hafta getiririm sana. Makale getirdi. Makale teorik olarak e, dengeli, stable elementlerin sayısının maksimum yüz on dört olması gerektiği. Ve şu anda da öyle. Bir ara yüz on beşinci yüz on altıncı elementler bulundu dedi. Sonradan yalanlandı. Meğerse yanlışmış. E, doksan iki tane natural element var. Tabii element. Ve laboratuvarlarda e, atomlar birbirlerine fusion yapılıp daha e, ağır elementler elde ediliyor ve şu anda yüz on dört element mevcut ve bunun ötesinde olacağına da inanmıyorum. Bu da ayrı bir şey. Şimdi şeye geliyordum. Yani ben baktım ki böyle bir mucize bu zamanda şey edilmiş. Dedim ki bu adam tesadüfi bir adam olmaması lazım. Allah'ın seçtiği bir adam olması lazım. Kur'an'da Reşat kelimesine baktım. Bir baktım tam Reşade kelimesinin bütün kökleri on dokuz kere geçiyor. İki tane Reşat formatı halinde geçiyor. Diğerleri tam on dokuz. İlginç buldum çünkü Kur'an'da sadece tam on dokuz olarak geçen kelimelerin sayısı da o kadar fazla değil. Öyle olmaması da ilginç. Ee, yazdım bunu kendisine. İlk kez benden öğrendi bunu. Neyse. Fakat daha da ilginci Reşat formatıyla geçen kelime. İki kelime, yani Kur'an'da öyle haberler var ki yani müthiş benim için görüyorum yani her şey o kadar apaçık bir şekilde belirlenmiş. Reşat kelimesi sadece şey suresinde kırkıncı surede geçer. Format olarak hidayet demektir, irşat, doğruyu yöneltme demektir. E bir bakıyorsun orada Reşat kelimesi, Reşat kelimesi birisi Firavun tarafından kullanılıyor, biri mümin tarafından kullanılıyor. İşin ilginci de o. Arada bir ayet, o ayet son elçiye e, e, Yusuf'un son elçi olduğunu iddia ederek yeni elçiye inanmayanların şeyi.
Bahanesi yani biz Yusuf son elçidir diyor. Çok ilginç bir şey. Yani bu adam geliyor elçi olduğunu iddia ediyor ve o inkar ediliyor Muhammed son elçidir diye. Ve onun isminin format olarak, Raşat olarak geçtiği iki yer var. O ikisinin tam ortasında son elçilik konusu gündeme getiriliyor ve reddediliyor. Ve ehli kitaptan bir sürü kişi biliyorum im, e, imanları güçlendi, şüpheleri kalktı. Birkaç tanesi inşallah yani size katılacak. Türkiye'ye yerleşen birkaç kardeşimiz var İngiltere'den. Yani sadece iki örneğini buradan görebilirsiniz ama Kanada'dan, Amerika'dan bir sürü insan, yani ehli kitap, Hristiyan ve Yahudi bunu tanık olunca şey oluyorlar. Bir de benim bir şeyim var. Buna ek olarak e, çok yakın zamanda bir kitap buldum. Bu kitabı yirmi yıldır arıyordum. Yani çok harika bir kitap. E, şeyin, e, Rabbi Juda'nın e, kitabı. Bu Rabbi Judah e, Tevrat'ta on dokuz sistemini keşfeden adam, onun kitapları kaybolmuş, sekiz cilt halinde olduğunu söylüyor. Fakat birkaç kitabı kalmış, ufacık kitap. Bunlardan birisini elime geçirdim. İbranice, ya e, İbranice diyorum. E, ya İbranice. Maalesef daha çeviremedim. İnşallah onu çevirince çok güzel şeyler orada bulacağıma inanıyorum. Çünkü kitabın ismi Sefer e, Sefer Gematria, e, yani Gematria Ebced kitabı diye Tevrat'taki on dokuzları şey diyor, anlatan bir kitap.
Orada da bir on dokuz tevafuku var.
Müthiş bir şey yani. Zaten orada bir örneğini var, bir örneğin çevirisi elimizde var. Kaliforniya Üniversitesi'nde yayınlanan, işte bu bir duada Allah kelimesinin on dokuz kere geçtiğini şey diyor.
Örnek olarak.
Bir e, İbranice bir duada. Orada e, İsrailoğulları ifadesinin on dokuz kere geçtiğini iddia ediyor. Ondan sonra orada kelimelerin sayısı yüz elli ikidir diyor. O halde diyor Fransız Yahudileri diyor bu, bu duaya birkaç cümle eklemişler. Bu cümleler bu ayetten de, bu duadan değildir. Çünkü bunlar eklenince Allah kelimesi yirmiye çıkıyor. İsrailoğulları ifadesi şeye çıkıyor, yirmiye çıkıyor. Kelime sayıları değişiyor, sistem bozuluyor diyor. Aynen bizim kullandığımız sistemi kullanıyor. Hem de eklediğini, eklenen bir ifadeyi ortaya çıkarıyor. Evet, Fatiha okuyalım, dağılalım.